Evet arkadaşlar. Hot Wheels 2. bölüm şampiyonlar. Evet. Burada sağlıkçılar var. Tamirciler. Güvenlikçiler. Burada yarışanlarımız var. Ve şimdi arkadaşlar. Evet, bir dakika. Kardeşim girdiği şekil diyelim. Şimdi gösterci. Evet. Herkese merhaba tekrardan. Bugün burada şampiyon olan arabaları belirleyeceğiz. Ve şimdi arabaları seçiyorum. Ve o beklenen cevap geliyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve şampiyon Ferrari.
Ferrari.
Yes!
Ferrari, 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 Ferrari.
Ferrari'yi sahneye davet ediyorum. Teşekkürler, teşekkürler. Alkışlama sesi var. Alkışlama. Alkışlama sesi yap. Sessizlik. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet. Şampiyon oldum arkadaşlar. Teşekkürler. Ve söylemek istediğim bir şey var mı? Bir dakika. Şimdi bütün seyirciler size abone olsun desin. Abone olun, like atın ve videoya abone olun. Videoya abone olun ve like atın. Videoya abone olun ve like atın. Evet arkadaşlar. Burada işte Hot Wheels yeri kurmuştuk. Ve
Çok güzel.
Hot Wheels şampiyon olan kim? İkinci bölüm şimdi YouTube'da. Hemen izle. Görüşürüz. Bay bay. Bu videoya abone olursanız daha çok daha çok çekebiliriz bundan. Görüşürüz. Bay bay.